TRAKYA'DA TURİZM Haftası kutlamaları. Tekirdağ, Kırklareli ve Edirne'de Turizm Haftası dolayısıyla törenler düzenlendi.
Tekirdağ'ın güler yüzlü insanlarının birlikte yaşama kültürünün olduğu, insanlarımızın turist ağırlama ve karşılama özelliği ise mükemmel seviyede. Tekirdağ sahip olduğu tarihi, kültürel, mirası, doğal güzellikleri ve değerleriyle turizm açısından farklı renk ve tatlar arayanların talep ettiği tüm özellikleri içinde barındıran zengin bir potansiyele sahip. Tekirdağ sahip olduğu tarih, kültür ve doğa turizminin yanı sıra gastronomi değerleri ve mavi bayrak sahibi kumsallarıyla turizm çeşitliliği bağlamında önemli avantajlar sunmakta.